Efendim, İslam güneşinin yeryüzünün tamamına ışığını gönderememesi sekiz maniden kaynaklandı demişti Bediüzzaman. Hutbe-i Şamiye eserinin birinci kelimesi el-emel kelimesinde İslam neden yeryüzünün yarısıyla kayıtlı kaldı ve insanlığın ancak beşte birine ulaşabildi sorusunun cevabı olarak bu tahlili yapıyor ve medeniyet ve marifetin üç kuvvetle donanması halinde bu sekiz maniyi bertaraf edeceğini söylüyor. Üç kuvvet dediği meyli taharriyi hakikat, yani gerçeği arama meyli. İnsanlarda artık e, kim söylerse söylesin bir sözün gerçek olup olmadığı, gerçeği ifade edip etmediği konusunda e, tahkikat meyli, araştırma meyli. Bu insanlıkta giderek artıyor. İkincisi insaf, yani şimdiye kadar karşı çıktığı şeylerde de bir doğruluk olabileceği yaklaşımı giderek insanlıkta medeniyetin yaygınlaşmasıyla artıyor. Üçüncüsü de insanlık sevgisi. Yani eskiden çatışma e, çağında e, insanlar birbirini sevmiyordu. Yani insaniyet e, bu derecede sevilmiyordu demek ki. Hatta meşhur e, bir kısım tahliller vardır. E, savaşlar ve çatışmalar çağında e, insanlar savaştıkları ve çatıştıkları toplulukları insan olarak görmezlerdi. Fakat İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra bu insanlık sevgisi giderek arttı. Çünkü milyonlarca evladını kaybetti beşer. Bu savaşlarda kayıp e, sayısı milyonları aşınca belki insanlık sevgisi ihtizaza gelmiş oldu. Yani kalpler titremiş oldu. İnsanlık sevilmesi gereken bir şey olarak, bir değer olarak e, yükseldi. Bu da medeniyeti elbette yükseltecek. İşte bu üç değerle donanan medeniyet, bu üç kuvvetle donanan medeniyet ve marifet sekiz maniyi kaldıracak ve İslam bütün yeryüzünü e, belki ihtişamıyla aydınlatacak diyebiliriz. Örnek, evet meşhurdur ki en kat'i fazilet odur ki düşmanları dahi o faziletin tasdikine şehadet etsin. Genel bir kuraldır. Bir faziletten söz edebilmek için onu düşmanların dahi tasdik etmesi aranır. Yani o düşmanların bile tasdik ettiği bir faziletse gerçekten fazilet odur.
İşte yüzer misallerinden iki misal. Birincisi on dokuzuncu asrın ve Amerika kıtasının en meşhur filozofu mister Carlyle, en yüksek sadasıyla çekinmeyerek filozoflara ve Hristiyan alimlerine neşriyatıyla bağırarak böyle diyor, eserlerinde şöyle yazmış. İslamiyet gayet parlak bir ateş gibi doğdu, sair dinleri kuru ağacın dalları gibi yuttu. Hem bu yutmak İslamiyet'in hakkı imiş, çünkü sair dinler fakat Kur'an'ın tasdikine mazhar olmayan kısmı hiç hükmündedir. Hem mister Carlyle yine diyor, en evvel kulak verilecek sözlerin en layıkı Muhammed'in aleyhissalatü vesselam sözüdür. Çünkü hakiki söz onun sözleridir. Hem yine diyor ki, eğer hakikati İslamiyet'te şüphe etsen, bedihiyat ve zaruriyat-ı kat'iyede iştibah edersin. Çünkü en bedihi ve zaruri bir hakikat ise İslamiyet'tir. Bu sözleriyle mister Carlyle'ın, yani o Amerikalı filozofun on dokuzuncu yüzyıldan yirminci yüzyıla hitabı olarak iktibas edilmiş. İslam'ın yüksel, yükselen bir değer olduğunu ve olacağını haber veriyor o da. Yaptığı tahkikatın sonucunu batıya duyuruyor. Aslında bu ta dünyanın en batısından bu tarafa bu sözün söylenmiş olması İslam'ın batıdaki aksi sadası gibidir. Yani o düşünen kafalarda İslam hakikatini böylece tescil ettiriyor. Kim o hakikatle temas etse ve tanışsa onu teslim ediyor diye örnekleme yapıyor Bediüzzaman. İşte bu meşhur filozof İslamiyet hakkında bu şehadetini eserinde müteferrik yerde yazmış. Eserinden alıntı yapıyor. İkinci misal, Avrupa'nın asr-ı ahirde en meşhur bir filozofu Prens Bismarck diyor ki, Avrupa'nın da en meşhur e, düşünürlerinden ve siyaset adamlarından, e, aynı zamanda siyaset felsefecisi de sayılabilir. Prens Bismarck, Almanya'yı prensliklerini birleştirip ortak idare altında toplayan e, bir siyasetçi olarak, devlet adamı olarak görülür ve hatta felsefesiyle Avrupa Birliği'nin temellerini attığı söylenir. Avrupa'nın bu büyük devlet adamı ve filozofu diyor ki, ondan alıntı yapıyor Bediüzzaman, ben bütün kütüb-ü semaviyeyi tetkik ettim. Bütün semavi kitapları inceledim. Tahrif olmalarına binaen, yani Kıssaları gerçekliğini kaybetmiş olmakla beraber ve ona binaen beşerin saadeti için aradığım hakiki hikmeti bulamadım. Yani o kitaplar tahrif edildiği için Kur'an dışındaki semavi kitapları söylüyor. Tetkik ettim. İnsanlığın mutluluğuna dayanak olamayacaklarını anladım diyor. Fakat Muhammed'in aleyhissalatü vesselam Kur'an'ını umum kütüplerin, o semavi bütün kitapların fevkinde, üstünde gördüm. Her kelimesinde bir hikmet buldum. Bunun gibi beşerin saadetine hizmet edecek bir eser yoktur. Böyle bir eser beşerin sözü olamaz. Bunu Muhammed'in aleyhissalatü vesselam sözüdür diyenler ilmin zaruriyatını inkar etmiş olurlar. Yani Kur'an Allah kelamı olduğu bedihidir. Bunu Prens Bismarck'ın beyanatından naklediyor. İşte Amerika ve Avrupa'nın zeka tarlaları mister mister Carlyle ve Bismarck gibi böyle dahi muhakkikleri mahsulat vermesine istinaden ben de bütün kanaatimle derim ki, şimdi mister Carlyle Amerika'dan, Prens Bismarck Avrupa'dan, yani Batı'nın iki coğrafyasından iki filozofu o zeka tarlalarının mahsulü olarak zikretmesi ilginç. Demek ki buralara ekilen hakikat tohumları bu çeşit kafalarda meyve verecek ve bu çeşit kafaları zuhur ettirecek diye tarla benzetmesi yapıyor. Oralardan istikbalde büyük belki e, ve çok meyvelerin zuhur edeceğini, mahsullerin çıkacağını böylece işaret etmiş oluyor bu benzetmesiyle. Ve onların beyanı üzerine onları geliştirerek şöyle açıklıyor Bediüzzaman: Avrupa ve Amerika İslamiyetle hamiledir. Avrupa ve Amerika İslamiyetle yüklüdür. Günün birinde bir İslami devlet doğuracak. Nasıl ki Osmanlılar Avrupa ile hamile olup bir Avrupa devleti doğurdu. Bu ilginç tezini delilleriyle de ispat etmiştir. Hatta İstanbul'a ziyaret maksadıyla gelen Ezher e, medresesinin şeyhi, yani rektörü, bizim bugün kullandığımız tabirle Mısır'daki El-Ezher Üniversitesi'nin medresesinin rektörü olan Şeyh Bahit Efendi ile Ayasofya Camii'nde bir sohbet meclisinde, cami civarında bir sohbet meclisinde Bediüzzaman'ı buluşturanlar Bediüzzaman'a şunu sormasını istemişlerdir Şeyh Bahit Efendi'den. Bakalım Batı'yı nasıl görüyor, Osmanlı'yı nasıl görüyor, istikbalini sorar mısın diye e, konuşturuyorlar.
Bu sohbet sırasında Şeyh Bayid Efendi'ye Bediüzzaman aynen bu tezini anlatıyor kısaca ve Şeyh Bayid Efendi ben de böyle düşünüyordum fakat bu kadar veciz ifade edemezdim diyor. Bunu yirminci yüzyılın hemen başlarında Bediüzzaman'dan işitiyoruz. Yani daha yirminci yüzyıl yirmi senesini geçirmemiş, ilk çeyreğini tamamlamamışken yirminci yüzyılın ilk çeyreği içerisinde Bediüzzaman'ın tahlilleridir. Avrupa ve Amerika İslamiyet'le hamiledir. Günün birinde bir İslami devlet doğuracak. Nasıl ki Osmanlılar Avrupa ile hamile olup bir Avrupa devleti doğurdu. Bu tezin gerçekleşme seviyesi nedir diye baktığımızda, efendim Avrupa'da ve Amerika'da İslam'a olan ilginin zaten yükselişinden değil midir on bir Eylüller İslam'a karşı bir korku dalgası oluşturmak için kullanıldı? İslam'ın bu kadar hızlı yayılışı Avrupa'da bir kısım İslam karşıtlarını telaşlandırdığı içindir ki İslam fobisi oluşturmak için lobiler oluşturuldu. Ve bu çeşit propaganda yöntemleriyle, medya araçlarıyla, hatta sinemanın, televizyonun katkısıyla e, yahut başka bir kısım araçlar kullanılarak, konumuz olmadığı için ona girmek istemem ama Avrupa ve Amerika'da İslam'ın hızlı yayılışı bir kısım İslam karşıtı çevreleri ürküttüğünden olacak ki yirmi birinci yüzyıla geldiğimizde biz bu korku dalgasının yayılmak istendiğini gördük. Demek ki Bediüzzaman'ın tezi doğrulanıyor. Avrupa ve Amerika İslamiyet'le hamiledir. Bu ilgi artışı ve yükselişi bir gün mutlaka İslam güneşini oralarda e, tulu ettirecek. Yani burada hiç şüphe etmemek lazım. Ve bunun İslami bir devlet doğuracağını söylemesi ilginçtir. Bakın, bir Müslümanların hakim olacağı bir devletten değil, İslami değerlerin hakim olacağı bir siyasal sisteme doğru gidildiğini söylüyor. Bu noktaya lütfen dikkat edelim. Yani bütün nüfusun Müslümanlaşmasından söz ediyor değil. Yani şöyle derdi o zaman, Avrupa ve Amerika İslamlaşacak. Öyle demiyor. Nüfusun İslamlaşmasından değil, İslami değerlerin kendini Müslüman olarak tanımlamayan insanlar tarafından bile benimsenmesi ve siyasal sistem içerisine belki dayanak olarak alınması. Yani giderek İslam'ın hürriyet teorisinin, İslam'ın siyasi bir kısım ilkelerinin, prensiplerinin, dahası İslam'ın insanlığın dünya ve ahiret saadetine medar olacak değerlerinin, ahlak sisteminin, bunların üstünde bu var çünkü, o İslam ahlakının güzelliğinin Batı'da kabul görecek olmasıdır. Görüyor ve görecek olmasıdır. Bu son dönemde mesela iktisadi esaslarının Amerika'daki ekonomik krizden dolayı İslam iktisadiyatının bir kısım değerlerinin ve müesseselerinin merak edilir olduğunu görüyoruz. Hatta bu konuda e, Hristiyan aleminin en önemli merkezlerinin İslam iktisadının araştırılması yönünde çağrılarına tanık olduk. Yani diyorlar ki İslam bankacılık sistemini araştırın. Batı'da bankacılık sistemi son iki yüz yılda ekonomide sürekli krizler üretiyor. Bu banka sistemi yerine İslam e, finans sistemini araştırın. Bunu inceleyin. Bu aslında insaflı bir yaklaşımdır ve meyli taharri hakikattir. İşte yani ya onlardaysa insanlığın gerçek kurtuluş çaresi, ya İslam iktisadının bir kısım değerleri ise insanlığı iktisadi olarak rahatlatacak olan, ya insanlığı rahatlatacak olan ahlaki değerler İslam'daysa yaklaşımı Batı'da giderek e, kabul görüyor ve giderek yaygınlaşıyor. Engelleme çabalarına rağmen bu mücadele bitmeyecektir. Yani İslam'ın e, güneşinin, İslam güneşinin, buradaki güneş benzetmesi ışığının her tarafa yayılması anlamında söylüyoruz. O önündeki engellerin kalkmasına hizmet edecek karşıtlarına rağmen, karşıtlar da boş durmayacak, çalışacaklar. Onu engelleme mücadelesini de sürdürecekler. Bu anlaşılıyor. İslam fobisi oluşturmak çünkü bu mücadelenin bir zaten yansıması. İşte bu noktadan baktığımızda mücadele devam edecek. Bu mücadelede galip taraf medeniyet ve marifet olacak. Onda hiç şüphe yok. İnsanlık üç kuvvetle donattığı medeniyeti bulacak. Nedir? Meyli taharri hakikat, gerçeği arama meyli, hakikati arama meyli. İkincisi insaf. Şimdiye kadar karşı çıktığı bir kısım değerlerde aslında kendi kurtuluş çarelerinin bulunduğu temayülü, yaklaşımı. Üçüncüsü de meyl, e, o meyli taharri hakikat ve insafla birlikte insanlık sevgisi. Evet, Müslümanlar da insandırlar ve insan oldukları anlaşıldıktan sonra, kabul edildikten sonra. Şimdi bunu niye söylediğimi lütfen yadırgamayın. Sene bin dokuz yüz on beş, İngilizler Çanakkale'de kimyasal silah kullanalım mı kullanmayalım mı tartışması yapıyor. Kendi aralarında Müslümanlar üzerinde bu, bu silah kimde denenecek? Çanakkale'de kiminle savaşıyorlar? Osmanlı Müslüman e, askerleriyle.
E, İngiliz siyaset adamı Churchill'in beyanı ilginçtir. E, bu tartışma sırasında ama bu kimyasal silahlar masum insanların da zarar görmesine sebep olur diye buna karşı çıkanlara karşılık diyor ki onlar insan sayılmaz. Onlar insan değiller. Bunu söyleten o taassup e, Batı'da yavaş yavaş inşallah kalkıyor, kalkacak. Müslümanlar da insandırlar ve belki de bizim kurtarıcımız onların elindeki İslam ahlakıdır diyecekler. Diyenler artacak. Ey Cami Emevi'deki kardeşlerim ve yarım asır sonraki Alemi İslam Camii'ndeki ihvanlarım. Acaba baştan buraya kadar olan mukaddemeler netice vermiyor mu ki istikbalin kıtalarında hakiki ve manevi hakim olacak ve beşeri, dünyevi ve uhrevi saadete sevk edecek yalnız İslamiyettir ve İslamiyet'e inkılap etmiş ve hurafattan ve tahrifattan sıyrılacak İsevilerin hakiki dinidir ki Kur'an'a tabi olur, ittifak eder. Burada Bediüzzaman'ın geleceğe dair o gerçekçi iyimserliği parlak bir şekilde göründü. Bu maniler kalktıktan sonra İslam nuru her tarafa ışığını verdiğinde o Hristiyanlığı da dönüştürecek ve Kur'an'la barışacak İsevilik dini, gerçek İsevilik zuhur edecek diyor. Bu önemli bir tezidir. Fakat bunun üzerine konuşacak kadar vaktimiz kalmadı. Bugün Katre programının sonuna bu sözlerle gelmiş olalım. Efendim önümüzdeki program mütalamız sürecek. Hutbe-i Şamiye okumalarımıza devam edeceğiz inşallah. Sizleri de bekleriz. Birlikte olmak temennisiyle. Hepinizi Allah'ın rahmetine ve birliğine emanet ediyorum. Hoşçakalın.